Yetim hakkına giren cehenneme girer. Çünkü ayet-i kerime اِنَّمَا يَأْكُلُونَ ف۪ي بُطُونِهِمْ نَارًا. Yetim mallarını yiyenler karınlarına ateş yiyorlar demektir. Dolayısıyla yetim malı çok hassas olunması gereken bir maldır. Yetimle ilgili dinimizin birinci tavsiyesi yetime sahip çıkmaktır. Yetime öncelikle yakın akrabalarının sahip çıkması gerekir. Mahrem olan akrabalarının sahip çıkması gerekir.
Genellikle hani yetim fakir böyle addediliyor hocam. Hani yetimin malı nasıl olur diye birisinin aklına bir soru gelebilir.
Şöyle tabii, yani yetim kimdir? Babası ölmüş olandır veya işte annesi babası ölmüş olandır.
Evet.
Bir adam çok zengin, efendim trafik kazasında ölüyor, geride çocuğu kalıyor. Şimdi bu anne babanın malı kimin?
Çocuğun.
Çocuğunun, ama çocuğu yetim.
Evet.
Bu çocuğa kim sahiplenecek? Bu çocuğun amcası, efendim dedesi, abileri, bunlar sahip çıkacaklar. Olmadı işte teyzesidir, vesairesidir, anneannesidir, babaannesidir. Yani birileri bu çocuğa yakın akrabasından sahip çıkacaklar. Eğer bir kimsenin imkanı varsa, efendim geliri yerinde ise, bu üç tane çocuğu var. Bu yetim çocuğu da dördüncü çocuğu olarak amcası, dedesi neyse sahiplenmiş, ona bakacak. Bir de ben sana bakmakla yükümlü değilim, sana yedirdiğimin parasını alacağım demesi uygun değil. Ama hakikaten bir yakını olabilir. Çocuğun parası olduğu halde veya devlet diyelim ki yetim çocuğa bir maaş bağladı. Dedi ki yetimlere sahip çıkanlara veya işte yetim çocuğa ben ayda 10 bin lira veriyorum. Şimdi bu 10 bin lira yetimin parası mıdır? Yoksa yetime bakan ailenin parası mıdır? Kur'an-ı Kerim buna da bize temas ederek bilgilendiriyor. Eğer fakirse diyor yetime bakan, maruf ölçülerde onun malından yiyebilir. Yani diyelim ki devlet yetimlere ayda 10 bin lira tahsisat çıkartmış. Öyle de olması gerekiyor. Şimdi yetim aylığı da var, yani bilmiyorum ne kadardır ama iyi kötü bir aylık veriyor yetime. Yetime sahip çıkan aile fakirse O aylığı da ailenin genel bütçesinin içerisine dahil eder. Beraber yerler. Niye? Çünkü yetim için bir ev açacak olsan, bir bakıcı tutacak olsan daha büyük masraflardır bunlar. Binaenaleyh yetime manen bakmaları varsa yetimin imkanı onun maddi tarafından da istifadelerine imkan tanır. Ama yetimin bir arsası vardı. Efendim arsanın değeri 1 milyon da sen onu 300 bin liraya kapattın. O 700 bin lira sana zehir zıkkım olur, ateş olur, nar olur. Efendim yetimin parasından kendi çocuklarına yediriyorsun da yetime sıra gelince idare etmen, cimriliğin tutuyor. Bunun hesabı da ağır olur. Onun için yetime bakmak çok büyük bir sevap. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ene ve kafilul yetimi kehateyni fil cennet diyor. Ben ve yetime sahip çıkan cennette böyle iki parmak gibiyiz diyor. Yani yan yanayız. Peygamberin yanında olabilme makamına ulaşmak. Şimdi yanında ifadesini Türkçe'de söylüyoruz. Oysa Efendimiz yanında demiyor. Böyle parmaklarını birbirine sürterek ikimiz böyleyiz diyor. Bu yanında olmanın da ötesinde bir beraberliği getiriyor. Yani şimdi aynı odada bulunduğumuzda da yan yana oluruz veya aynı villada diyelim ki aynı köşkte yaşıyoruz, aynı sarayda yaşıyoruz, aynı yan yana yaşıyoruz olur. Ama böyle yani birbirine sürtme derecesinde yakınlık çok özel bir yakınlık bu. Böyle büyük bir sevap beraberinde tabii bir takım tehlikeleri de getiriyor. Onun için yetimin malına karşı çok dikkatli olmak lazım gelir. Onun adına toplanan şeyler, verilen şeyler özel bir hesapta tutulmalı. Efendim yetimin malı onun tamamen menfaatine olacak şekilde değerlendirilmeli ve vakti zamanı geldiğinde de evladım bu babandan sana kalan, anandan sana kalan veya devletin senin adına ödediği ve nihayetinde de peşinden efendim bizim de değerlendirmeye çalıştığımız mallardır. Bunlar senin diyerek teslim edilmelidir. Bunu bir ibadet niyetiyle ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de cennette özel bir birliktelik tesis etmek niyetiyle yapmak gerekir. Ama hakikaten ailenin efendim ihtiyacı varsa, yani burada şöyle bir şey de çok yanlış olur. Aman o kardeşiniz yetim, onun elmasından yemeyin, onun portakalından yemeyin, onun muzundan yemeyin diye Diğer çocukları da aile içerisinde yetime karşı kışkırtmak da bu da doğru bir şey olmaz. Yani yetim ailenin bir ferdi olarak görülür. Aileyle beraber yer, içer, yeri geliyorsa, lüzum ediyorsa yetimin malı da ailenin bütçesine dahil edilir. Ama bir ihtiyaç yoksa o zaman yetimin malını ailenin bütçesine dahil etmek çok sıkıntılı bir durumdur. Cenab-ı Allah yetimlere sahip çıkabilme imkanını versin. En önemli içtimai farzlarımızdan biridir. Dolayısıyla bu sevabı göz ardı etmemek lazım. Hele de imkanı olan, yani belki efendim bir aile içerisinde yetim kızdır, erkektir, ailenin diğer çocuklarıyla beraber olmalarının belli bir müddet sonra mahremiyet sıkıntısı vardır vesairedir diye geliri az olan bir ailenin böyle düşünceleri olabilir ama imkanı olanların mutlak surette sadece bir tane, iki tane, üç tane, beş tane değil, imkanları nispetinde yetime sahip çıkmaya gayret etmeleri gerekir. Cenab-ı Allah yetimler için çalışabilme gücü, kuvveti lütfetsin.